Öncelikle merhaba oyun severler, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte neler yapıyoruz hemen ufaktan bir bilgi geçeyim. Klanımız olarak, yani Yıldızlar Klanı olarak otuza otuz klan savaşı aldık ve şöyle söyleyeyim, elliye elli klan savaşı atmıştım, kırka kırk atmıştım ve otuza otuza atmamıştım. Bugün onu sizlerle buluşturacağız ve şöyle bir büyük bir bomba daha var. Rakibimiz Türk, yani Türk bir klan. Hemen şöyle bir göstereyim klanımızı. E, rakibimizi de gösterelim hemen sizlere. Savaş gününe gelince arkadaşlar klasiğe giriyorum. Gördüğünüz gibi son savaş Türk klanı ile birlikte yaptık. E, Are Türk diye, yani klanı bilenler yani benim ne demek istediğimi anlarlar. E, yetmiş dörde altmış yenmişiz rakibimizi. E, yüzde doksan iki nokta seksen yüzde ile güzel bir savaş sunmuş e, takımımız. E, çok mükemmel üçlükler var aralarında. Bunları da ben sizlere paylaşmak için böyle bir e, video ayarladım. Umarım şimdiden hoşunuza gider arkadaşlar deyip hemen ilk saldırımıza geçmek istiyorum. Birinci sırayı gördüğünüz gibi on beşinci sıradaki arkadaşımız üçlemiş. Bakalım nasıl üçlemiş. Hemen sizlerle izleyip göreceğiz. Gördüğünüz gibi yine Yeti atıcı ordusu ve şöyle söyleyeyim deprem büyüsüyle böyle bir kombinasyon yapmış. E, koruyucusunu laboratuvarın olduğu yerden yollamış. Alt taraftan elektrosunu atmış. Uzaktan dalmayı denemiş. E, ne yapmış? Ortayı depremle yıkmış. Biraz riskli dalış yapmış sanırsam. Ama büyük ihtimal yani tokmakla girdiği için belki daha avantajlı olabilir. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar buz golemini attı, peşine kralını attı. Bu şekilde içeriye tamamını, ordunun tamamını yollamış. Şu an uçan kışlası duruyor. Bakalım uçan kışlasını mı kullanacak, zevli mi kullanacak? İzleyip sizlerle birlikte görelim. Çok güzel bir şekilde mekana giriş yapmış. Buradan hani bir yandan risk almış yani takımımızdaki abimiz. Güzel bir şekilde ilerlemiş. Ortayı tertemiz bir şekilde temizlemiş. Binayı bırakmış. E, binayı büyük ihtimal e, zevlinle alacak. Hemen bir dördü almak istiyorum. Bakalım binayı nasıl almış. Gördüğünüz gibi uçan kışlasını hemen alt köşeden atmış. Şu gördüğünüz bölgeden atmış. Binaya yakın yerden. Bir yandan herolarını hani saklamış. Bir taraftan da buz büyüsü ve öfke büyüsü duruyor abi. Çok mükemmel bir saldırı sunmuş aslında. Biraz risk almış ama yani iyi olmuş. En azından kalesi duruyor. Kraliçenin öfkesi duruyor. Yani güzel bir saldırı olmuş. İlk rakibe göre gerçekten iyi. Rakibi de karşı taraftaki kişi de Okan diye bir rakibimiz. Yani güzel üçlük olmuş. Bakalım ikinci saldırımız nasıl arkadaşlar? Bir de ona geçelim. Ona da bakalım. Onu da çok merak ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bugün aşağı yukarı on beş tane yakın çok mükemmel üçlükler var. Umarım aralarından sizler de güzel böyle saldırıları aklınıza yazarsınız bir köşesine. Ona göre de klan savaşlarında kullanırsınız arkadaşlar. Hemen ne yapmış arkadaşımız? Kraliçe yürüyüşü yapmış Adem abimiz. Gördüğünüz gibi yine Yeti ordusu arkadaşlar. Her zaman vazgeçilmez Yeti ordusu kraliçe ile birlikte birleşmiş. Bakalım kraliçesini nasıl yön vermiş, nasıl yöneltmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kraliçesini atarak peşine şifacılarını bırakmış.
Hızlı bir şekilde içeriye doğru ilerleyecek. Bakalım kraliçeyi ana merkeze sokabilecek mi? Ona göre askerleri yön verecek büyük ihtimal. Evet, yukarıdan kralını attı, cadılarını attı. Bir tane duvar kırıcı. Güzel. Askerlerin tamamını cehennem kulesine doğru ilerletmiş. Büyük ihtimal yani Zeblin'e binaya hedeflemiş. Ama askerler de binaya doğru gidebilirler yani buradan da. Çok temiz bir giriş yapmış. Hani askerler dağılmasın diye. Ama birçoğu dağılmış. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi ana merkeze doğru askerlerini sokmayı başarmış abimiz. Yukarıdan kraliyet şampiyonluğu bırakmış. Bakın hala Zeblin'i kullanmadı farkındaysanız. Hemen onu kaya balonuna çevirdi. E, Cehennem Kulesi'nin üzerine doğru hedefledi. Bence şu ana kadar iyi gitmiş yani. Hemen bir dörde almak istiyorum. Bakalım savaşın sonucu nasıl olmuş, ne kalmış. Şu an sadece kraliçe ve cadıları kalmış. Kraliçenin öfkesi duruyor. Güzel. Bu da güzel bir saldırı arkadaşlar. Gerçekten yani bu da takdire şayan. O derece söyleyeyim. Hemen bu orduyu da aklınıza yazın derim. Çünkü kullanılabilecek ordulardan bir tanesi. Hani klan savaşlarında, lig savaşlarında, kupa savaşlarında yani örnek olarak. Hemen arkadaşlar iki saldırımızı izlettik. Hemen altıncı sıraya on yedinci sıradaki abimiz tekrar Adem abimiz de almış. Yine gördüğünüz gibi kraliçe yürüyüşü arkadaşlar. Yani vazgeçilmez kraliçe yürüyüşü. Gerçekten bu yürüyüşü yapanlara takdir ediyorum çünkü ben yapamıyorum. Yapamıyorum. Benim de öğrenecek çok şeyim var yani bu videodan aslında. Yani sizlere öğretmek yerine tam tersi benim de öğrenmem lazım. Şart yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kraliçeye güzel bir şekilde yön vermeye çalışmış. Bakalım duvar kırıcısını nereden açacak? Kraliçeye göre hareket edecek büyük ihtimal. Evet. Gördüğünüz gibi kraliçenin önünü açmak amaçlı duvar kırıcısını bıraktı. Alt taraftan kral ve cadılarını bırakıyor. Askerlerini büyük ihtimal şu bölgeden yollayacak. Evet. Çok güzel. En azından ana merkeze ulaşmaları için askerlerin tamamını yollamış. Ana merkezin oraya da bir tane e, ne almış? Hiçbir şey almamış. Zıplama büyüsü almamış. Ama Zeblin'le yöneltmiş. Güzel güzel taktik. Şu ana kadar çok çok iyi arkadaşlar. Bakalım savaşın sonu nasıl olacak? Onu izleyip sizlerle birlikte görelim. Askerlerin tamamı kalacak mı? Yoksa hani büyü mü arttıracak? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı? Şuradan kraliçesini yöneltti. Şuradan kralını attı. Şuradan içeri güzel bir giriş yaptı. Askerlerin henüz tamamı duruyor arkadaşlar. Hani ölmemişler. Hemen bir dördü alalım abi. Bakalım savaşın sonunu ne belirlemiş? Yani savaşın sonunu kraliyet şampiyonu mu belirlemiş? Yok. Kraliçe belirlemiş. Güzel bir savaş olmuş bu da. Yani devam ediyoruz abi. Üçüncü saldırıya kadar süper. Şu ana kadar çok çok iyi. Bakalım dördüncü saldırımız nasıl arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Abi rakibin savaşlarını da çok merak ediyorum ama izletemeyeceğim. Çünkü bizim klandakilerin savaşları gerçekten çok iyi. Hemen arkadaşlar ikiye almak istiyorum. yirminci sıradaki e, arkadaşımız on ikiye dalmış. E, ne yapmış? Madenci binici yürüyüşü. Bu saldırı tipi de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Zeblin'i önden yollayarak bir yandan kaleye çıkartmaya çalışmış ama kale ön tarafta farkındaysanız. Kraliçesini bu alt köşeden bırakmış. Ne yapmış abi? Bakalım orada zorlanmış mı kraliçe? Şu ana kadar güzel bir şekilde kraliçe ilerliyor arkadaşlar. Bir yandan e, kaleyi açmış, bir yandan kraliçesine güzel bir şekilde yön vermiş.
Şu ana kadar iyi gidiyor arkadaşlar. Binayı alırsa kraliçe üst köşeden büyük ihtimal dalacak. Evet, şu an kraliçe temiz bir şekilde ilerliyor. Biraz zorlanmış orada. Öfkesini açmak zorunda kalmış. Evet, çok güzel. Kraliçe binayı almış arkadaşlar. Dediğim gibi üst köşeden madencilerini, binicilerini yollamış. Tertemiz bir saldırı olmuş büyük ihtimal bu. Çünkü savunmaların geneli üst köşede olduğu için askerlerin çok rahat bir şekilde içeri girecekleri belli yani. Şu gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde içeri girmişler. Farkındaysanız arkadaşlar hala kraliçe hayatta ama şu an öldü. Şu an öldü yani. Ben ne zaman bir böyle şom ağzımı açınca arkadaşlar gerçekten böyle sıkıntılar olabiliyor. Kraliyet şampiyonunun özelliğini kullandıktan sonra artık işini böyle garantiye alarak güzel bir üç yıldıza imza atmış abimiz. Yani klan olarak arkadaşlar genel olarak hepsi benden çok büyük oldukları için yani saygım sonsuz hepsine. O yüzden hepsine abi demek zorundayım. Bunu burada belirteyim. Hemen devam edelim abi hızlı bir şekilde. Bakalım kaçıncı sıraya giriyoruz sizlerle birlikte. Hemen on üçüncü sıraya gelelim. yedinci sıradaki arkadaşımız on üçe dalmış. Bakalım ne yapmışlar? Tazı balon saldırısı yıldırım. Hemen abi ikiye aldım. Gördüğünüz gibi klan kalesinin olduğu yere depremlerini attı. Peşine ne yaptı? Yıldırımlarını yollayarak klan kalesini muhafaza etti. Hero'larını ne yaptı? Binaya yakın yerden attı ki niye? Binayı aldıktan sonra hero'ları ne olacak? Tazılarını, balonlarını yollayacak arkadaşlar. Bu saldırı tipini az çok çözmüştürsünüz. Sizler de eğer ki aranızda kupa kasan arkadaşlarımız varsa bu saldırı tipini bilirler. Gördüğünüz gibi üst köşeden hero'larıyla binayı almayı başardı arkadaşımız. Hemen abi bakalım tazılarını nereden atmış. Onu izleyelim, sizlerle birlikte görelim. Kralı henüz hayatta abi. Krala bakar mısın? Yeni çıkan kostümüyle. Güzel kostüm çıkarttılar aslında ama gitarla vurması biraz tuhaf değil mi ya? Supercell'in biraz böyle gariplikleri olabiliyor. Gördüğünüz gibi kaya balonu ve e, tazılarını buradan tamamını yolladı arkadaşlar. Dağınık bir şekilde farkındaysanız. Bir yandan hani balonlarını ilerletmeye çalışıyor. Bir yandan peşlerine dal kavuklarını temizlemeleri için köşelere atmış. Yani iyi bir ilerleme kat etmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balonlar tertemiz bir şekilde ilerlemiş. Çok temiz bir saldırı olmuş. Yani bu saldırı tipini de sizlere önerebilirim. Özellikle kupa kasanlar için arkadaşlar. Bu saldırı tipini izleyerek öğrenebilirsiniz. Bu saldırı tipi de gerçekten çok güzel. Hemen abi hızlı bir şekilde bir sonraki saldırımıza geçelim. Bakalım bilmediğimiz saldırı tipleri var mı? En azından bunları sizlere sunarsam e, belki işinize yarar arkadaşlar. Hemen on altıncı sıraya gelelim. Tekrardan başkan arkadaşımız ikinci üç yıldızı atmış. Yine tekrardan madenci binici yürüyüşü arkadaşlar. Bakalım yine aynı saldırı tipiyle mi ilerlemiş? Gördüğünüz gibi yukarıdan kraliçesini yollamış. Cehennem Kulesi'ne doğru. Bakalım Cehennem Kulesi'nden sonra hedefini nereye gidecek kraliçe? Çünkü bu yürüyüşlerde arkadaşlar genel olarak kraliçe nereye yön değiştirirse oradan ilerlemesi şart. Gördüğünüz gibi yukarıdan zebrinini atarak oradaki Cehennem Kulesi'ni de muhafaza etti. Abi şuradan artık binanın olduğu yerden girecek büyük ihtimal. Evet, şu an binanın olduğu yeri kırdı abi. Kraliçesine yön verdi. Abi ne kadar temiz bir saldırı tipi ya.
Gerçekten yani böyle mükemmel. Gördüğünüz gibi kralı attı abi. Madencileri taktik avcıya yakın bir yerden yolladı. Ama abi kaleyi temizlemedi. Kaleyi temizlemeyince belki biraz zor olmuş olabilir. Ama kaleden de böyle çok zorlayacak bir asker çıkmadı. Şu an iyi. Abi kraliçe hala yürüyor ya. Ya bu saldırı tipi gerçekten çok iyi bir saldırı tipi. Yani kullanabilen gerçekten iyi kullanıyor arkadaşlar. Ben kullanamıyorum. Her zaman gibi. Ben hep Yeti abi, Yeti. Yeti ordusundan başkası yalan arkadaşlar. Yani size tavsiyem Yeti yani. Yeti yarası kombinasyonu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu saldırımız da bu şekilde olmuş. Bu da çok güzel bir saldırı. Bakalım bundan sonraki saldırımız nasıl? Ya klanımızın aslında zorlandığı bir saldırı yok mu ya? on beşinci sıradaki arkadaşımız on yediye dalmış. Abi yine aynı kombinasyon, Yeti kombinasyonu. Yine bakın birinci sırada gösterdiğim gibi yani rakibin birinci sıradaki arkadaşın aynısı on yedinci sıraya da koymuş. Yani bu klan savaşlarında hata arkadaşlar. Yine aynı düzeni koyarsanız o düzen üçleniyorsa bil ki bir sonraki düzen de üçlenir yani. Aynı taktikle devam ederlerse yine aynı şekilde güzel bir üç yıldız gelmiş yani. Hemen abi dördü alalım bakalım. Yine aynı saldırı tipi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine askerleri dağılmasın diye köşeleri temizlemiş. Askerlerin tamamını ana merkeze doğru sokmuş arkadaşlar. Hemen bunu ikiye bir alayım abi şu şekilde. Bakalım yine uçan kışlasını nereden? Yakın bir yerden mi attı? Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan uçan kışlasını atmış. Yine bir öfke büyüsü, bir tane dondurma büyüsü arkadaşlar boşta kalmış. Onu da büyük ihtimal binaya saklamış. Kraliçenin özelliği henüz duruyor abi. Öfke büyüsünü kullandı. Kraliçenin de özelliğini kullanarak abi temiz bir üç yıldız atmış. Hatta kaleden çıkan askerlerimiz boşa gitmiş. Bu şekilde de yine aynı köy tipi arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde güzel bir üç yıldız olmuş. Yani farkındaysanız ilk saldırıyla on yedinci saldırı arası aynı. Hiç değişen bir şey yok. Yine aynı ordu kombinasyonu. Bu saldırı da güzel arkadaşlar. Bakalım bundan sonraki saldırımız nasıl? Ona da bakalım. İlk defa sizlerle izliyorum yani bu saldırıları. Ona göre de yorumluyorum. Palabıyık diye bir arkadaşımız dalmış. dokuzuncu sıradaki arkadaşımız abi yine mükemmel bir ordu. Tazı balon yıldırım ordusu. Abi büyük ihtimal şu klan kalesinin olduğu yere indirmiş yıldırımlarla. Bakalım nasıl yapmış. E, kaya saçarları yok edebilmiş mi? Nasıl bir hedef yapmış? Abi gördüğünüz gibi hem kaya saçarı hem cehennem kulesini bir yandan da klan kalesini temizlemiş abi yıldırımlarla. Abi kralla kraliçesine yukarıdan binaya yakın yerden yollamış. Büyük ihtimal binaya aldıktan sonra tertemiz bir şekilde içeri giriş yapacak. Kraliçesi henüz duruyor abi. Oo tertemiz. Çok güzel. Kraliçenin özelliğini kullanarak arkadaşlar binaya almış. Bakalım tazılarını nereden atacak arkadaşımız? Abi kraliçe ölmedi lan hala. Bakalım artık kullansın artık şunları. Evet.
Kraliyet şampiyonluğu bıraktı abi. Belki biraz en sona bıraksa daha iyi olurdu kraliyet şampiyonu. Ne olur ne olmasın ama yine güzel bir üç yıldız atmış. Bunu izleyip görelim abi. Yukarıdan kaya balonunu artık attı. Bakalım tazılarını yolladı abi balonlarıyla birlikte dağınık bir şekilde. Bakın arkadaşlar yukarıdan alttan dal kavuklarını peşine yemleyerek hız büyüleriyle güzel bir şekilde beslemiş. Taktik avcıya doğru ilerletmiş arkadaşlar. Bir hız büyüsü şuraya at, atarsa çok güzel olur. Hava savunması çünkü bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Hemen abi bir dördü almak istiyorum tertemiz bir şekilde. Abi balonların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? yirmi tane balon attı, on sekizi duruyor ya. Yani bu saldırı tipini gerçekten yapabilen bu şekilde tertemiz bir üç yıldız atabiliyor. Gördüğünüz gibi tertemiz bir üç yıldız arkadaşlar. Yani bu saldırı tipini kesinlikle deneyin ya. Kesinlikle bakın ben size burada sunuyorum. Siz de yani öyle böyle deneyerek belki de saldırı tipine alışırsınız. Gerçekten çok güzel kupalarda kasabilirsiniz. Çok güzel de üç yıldızlar alabilirsiniz yani. Hemen abi on altıncı sıradaki abimiz yirmi üçüncü sıraya dalmış. Abi yine madenci binici yürüyüşü. Bakalım elektro saldırısı yapan yok mu ya? Şu ana kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi Yeti ağırlıklı ve e, tazı, bunun haricinde madenci binicisi ordu ağırlıkla bu şekilde bir saldırılar sunmuşlar klan olarak. Bakalım elektro saldırısı var mı? Onu çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdan kraliçesini atarak binaya doğru yöneltmiş. Binayı aldıktan sonra artık abi şu köşeden büyük ihtimal ne yapacak? Madencilerini, binicilerini yollayacak ya da şu alt köşeden. Evet, dediğim yerden attı abi. Kraliçesi henüz yürüyor abi. Şuradan of dediğim yerden girdi. Yani arkadaşlar binayı aldıktan sonra aslında ana merkeze madencilerini, binicilerini sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten orduyu yönetebiliyorsunuz demektir. Yani bu birinci kural. İkinci kural, bu madenci binici ordusunda genel olarak şifaları iyi yerlerde kullanmazsanız arkadaşlar gerçekten büyük sıkıntılara yol açabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşımız bir tanesini burada kullandı, bir tanesini burada. Ama bakın binicileri eridim, sadece madencilere kaldı. Yani herolarının özellikleri kalmamış. Yani bu şekilde sadece madencilere kalarak temiz bir üç yıldız atmış. Ama dediğim gibi şifa büyülerini doğru yerde kullanırsanız arkadaşlar gerçekten güzel sonuçlar alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekilde güzel bir üç yıldız olmuş. Bundan sonraki saldırı bakalım. İnşallah elektro ya da ejder saldırısı çıkabilir. Çıkarsa çok güzel olur. Böyle bomba olur yani. Güzel olur. Hemen abi yirmi dördüncü sıraya gelelim. yirmi beşinci sıradaki abimiz dalmış. yirmi dörde. Abi ejder saldırısı olsun be. Yine yeti saldırısı, kraliçe yürüyüşü arkadaşlar. Bu e, köyde biraz herkesin kullandığı köyden olduğu için belki çözülmüş bir düzen olabilir. Gördüğünüz gibi alt köşeden, uzak köşeden yani kraliçesini bırakmış, peşine koruyucusunu atarak kraliçe yürüyüşü yapmış abimiz. Hemen abi bir dördü alalım. Kraliçe bakın neler yapmış. Güzel bir şekilde kraliçesi ilerlemiş. Kalesini çıkartmış abi. Kaleyi güzel bir şekilde temizlemiş. Evet, yine Cehennem Kulesi'ne yakın bir yerden askerlerin tamamını yollamış. Kraliçe de buradan güzel bir şekilde içeri girmiş abi. O zevrini de atarak ikinci yıldızı garantilemiş. Yani şu ana kadar arkadaşlar gerçekten güzel gitmiş saldırı tipi. Hemen abi hızlandırmayı düşürüyorum. ikiye alıyorum. Tertemiz bir şekilde ilerletmek için kraliçeyi kaybetmiş abi orada.
Kraliyet şampiyonu da Cehennem Kulesi'ni aldıktan sonra artık zorlanacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz bir üç yıldız abi. Hemen abi dördü alıp hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Bu da takdire şayan bir saldırı arkadaşlar gerçekten. Ya ben bu saldırı tiplerini sizlere anlatırken gerçekten çok zorlanıyorum. Umarım sizler de yani saldırı atarken bu kadar zorlanmıyorsunuzdur. Hemen abi yirmi beşinci sıraya gelelim. on birinci sıradaki abimiz de almış. Bu da yine bu sefer farkındaysanız arkadaşlar Yeti ordusu ama yarasa. Şu ana kadar yani şu saldırılara kadar yarasa kombinasyonu kullanan yoktu. İlk defa çıktı yani benim ordumun aynısı çıktı. Gördüğünüz gibi binaya yakın yerden abi bodozlama bir şekilde girmiş. Bina yani alıp işini garantiye almış arkadaşlar. Bakalım kaya balonu kullanacak. Büyük ihtimal kaya balonunu hazırladığına göre. Güzel, şu ana kadar kaleyi açtı arkadaşlar. Yetilerini attı. Kaya balonunu kaya saçara yakın attığı için ne oldu? Askerlerin bir nevi önünü açmış oldu. Yani duvar kırıcısı olmadığı için bu şekilde bir saldırı sunmuş olabilir arkadaşımız. Ama güzel bir şekilde sunmuş. Çünkü askerleri önü açılmış. Hero'ları ilerlemiş. Bakalım yarasaları nereden atmış. Devam edelim bu şekilde abi. Kraliyet şampiyonuna bakar mısın abi? Mükemmel bir hero ya. Buna en azından biraz seviye getirirlerse gerçekten güzel olur. Yukarıdan arkadaşlar yarasalarını artık yollamış. Büyücü kulesini dondurarak abi tertemiz bir şekilde ilerletmiş. Şuraya bir kere daha dondur. Oo, tertemiz. Büyücü kulesi yarasaları eritmiş abi. Güzel, şu ana kadar iyi arkadaşlar. Abi bir tane orada inşaatçı kulübesi kalmış ama o kraliçe yine Hızır gibi yetişmiş diyeceğim de yetişmemiş. Yine abi yapacağını kraliçe yapmış. Gerçekten yapmış yani. Bu köy düzeni gerçekten biraz sıkıntılı. Şansa alınmış bir üç yıldız aslında ama yani yine saldırı stratejisi gerçekten güzel. Çünkü neden? Abi bodozlama girmek en iyisi. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani en kötü ihtimal iki yıldıza bu şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen abi yirmi yedinci sıraya gelelim. Bakalım yirmi dördüncü sıradaki ablamız yirmi yediye dalmış. Yine Yeti ordusu abi. Ne yaptı? Deprem büyüsüyle e, taktik avcının olduğu yeri yıktı. Büyük ihtimal bu da yani bodozlama girdi yine. Yetilerin tamamını atarak abi binanın olduğu yere zıplama büyüsünü yollamış. Bir yandan kalesini açmış arkadaşlar. Hızlı bir şekilde içeri girmesini sağlamış. Bakın kraliyet şampiyonu da yukarıdan bırakmış ki ordunun dağılmaması için ana merkeze sokmak için o ordusunu abi yukarıdan elektrosunu bırakmış oraları temizlemesi için. Bu da güzel bir taktik aslında. Bazıları var bir tane okçu yönetebiliyor, bazıları büyücülerle, sinsi goblinlerle yani güzel saldırılar sunabiliyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane elektro neler yaptı gördüğünüz gibi. Şuradan temizledi abi, buraya açtı. Askerlerin yönü açıldı yani. Bu da çok temiz bir saldırı olmuş. Gerçekten Büşra ablamızın eline sağlık. Hemen abi buradan da çıkalım. Abi benden iyi savaşıyorlar gerçekten yani. Ben yine efsane ligindeyim ama benden iyi savaşanları gördükçe ben utanıyorum. Hemen abi yirmi sekizinci sıraya gelelim. on ikinci sıradaki abimiz de almış. Avni abimiz. Abi yine vazgeçilmez ordu, tazı ordusu, Yıldırım ordusu abi. Ama bir sıkıntısı var. Ee, klan kalesi binaya yakın olduğu için klan kalesini açabilir. Bakalım nasıl yapmış.
Alt köşeden kraliyet şampiyonluğunu atmış buz golemle birlikte oradaki cehennem kulesini alması için güzel bir taktik aslında. Cehennem kulesi çünkü kraliyet şampiyonunun yürümesini engelleyebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kraliyet şampiyonu tek başına buraya alabildi. Kral kraliçesini buradan atmış. Büyük ihtimal uzak köşeden girmiş. Çünkü e, klan kalesi binaya yakın olduğu için biraz risk alabilir. O yüzden uzak köşeden girmeyi tercih etmiş. Şu ana kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi herolarını ne yaptı? Yönelterek tertemiz bir şekilde ilerletti. Abi Zeblin'i Cehennem Kulesi'nin olduğu yere yollamış. Uuu, saldırına bakar mısın abi? Büyük ihtimal tazılar çöpe gitti ya. O kadar asker yani çöpe gitti büyük ihtimal. Abi bak bu gerçekten yani mükemmel bir saldırı tipi. Çünkü niye abi? Risk alarak nereden nereye geliyor gördünüz mü arkadaşlar? Buradan ilerlemiş, buradan tazılarını atmış. Fakat saldırının güzelliğine bakar mısın ya? Gerçekten yani saldırının güzelliğine bakar mısın? Aga o kadar balon nereye gitti ya? O kadar balon neler yaptı ya? Yani gerçekten yani tek kelime etmiyorum çünkü gerçekten mükemmel bir saldırı sunmuş. Bu da yani gerçekten videoya koyulacak bir saldırı arkadaşlar. Gerçekten ya. Hemen abi bakalım bakalım güzel bir üç yıldızımız daha var mı? Devam edelim. Hani istiyorum abi daha güzel üçlük yıldızlar istiyorum. Abi elektro saldırısı istiyorum ya, yok mu? Hemen otuzuncu sıraya ve son üç yıldız arkadaşlar. Bakalım elektro saldırısı çıksın artık ya. Arkadaşlar şansınıza küsün. Bu e, klan savaşında elektro saldırısı yok. Yani belirli ordular belirli yani. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir buraya kadar izleyen arkadaşlarımın. Gerçekten yani elimden geldiğince sizlere gerçekten bir şeyleri öğretmeye ve sizlere orduları sunmaya çalışıyorum ki en azından bir nevi yararım olur diye sizlere. Bir nevi de sizlere yani anlatırken ben de öğreniyorum. O yüzden sizlere sunmayı gerçekten çok seviyorum. Hani spikerim yani bir nevi. Abi diyorlar sen diyorlar spiker gibi anlatıyorsun. Anlatırım kardeşim. Çünkü niye? Bu benim görevim. Çünkü niye? Bu oyunu size sunmam lazım. Bu oyunu çünkü aşağı yukarı sekiz yılımı verdiğim için oyun kuruldu kurulalı ben bu oyunu oynuyorum. O yüzden bir nevi bir şeyleri sizlere sunmam lazım. Ee, inşallah sunuyordurum yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kraliçesini yürütmüş abi. Binaya yakın yerden ordusunun tamamını atarak ee, ne yapmış? Zıplama büyüsünü ana merkeze atmış abi. Temiz bir şekilde taktik avcıya doğru ilerletmiş askerlerini. Şu ana kadar iyi bir ilerleme arkadaşlar. O buz büyüsünü artık kullanması lazım. Kaya saçar mahvetti ya. Cehennem Kulesi'nde büyük ihtimalle kullanacak. Çünkü kraliyet şampiyonu hala hayatta olduğu için orada bir kullanabilir büyük ihtimal. Dedim abi. Çok temiz bir ilerleme. Gerçekten yani ordunun tamamı kalmamış olabilir ama o buz, bir tane buz büyüsünün neler yaptığını gördünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu saldırılarda bu şekilde ve aşağı yukarı yani yetmiş dört tane yıldız var. Aslında iki yıldızların arasında çok güzel saldırılar var ama ben bu videomda sizlere sadece üç yıldızları sundum ve kullanılan klan savaşlarında en iyi orduları sunmaya çalıştım.
Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klan yüzdelerini gösterince arkadaşlar doksan ikiye yüzde seksen, yani rakip yetmiş nokta otuz yediye yani bize yenilmiş. Yani rakip de güzel saldırılar sunmuş aslında ama yani bizim klanımız bir nevi daha bir tık daha üstüne sunduğu için bu şekilde güzel bir e, galibiyet almışız. Bakalım bundan sonraki rakiplerimiz nasıl olacak? E, savaş kazanma serilerimizi e, daha çok ilerletebileceğiz mi? Şu ana kadar klanımızın bakalım savaş kazanma serisi kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi savaş kazanma serisi otuz iki. Yok, otuz iki değil abi. Burayı biraz kaçırdım. otuz iki değil. dört yüz otuz bir savaş kazanmışız. iki tane de savaş kazanma serimiz varmış. Orada ben niye şaşırdım ya? Olabilir, insanlık hali arkadaşlar gerçekten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Ee, onun haricinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, ufaktan bir bilgi vereyim. Brawl Stars oynayan arkadaşlarım varsa onun üzerine de video çekmeyi düşünüyorum. Ee, çekmemi isteyen varsa arkadaşlar yorumlar kısmına belirtirse belki de onun üzerine de video çekebilirim sizlere. En azından yani videolarımı, içeriklerimi sizlere e, daha fazla sundukça ben daha çok eğleniyorum. Sizleri de eğlendirebiliyorsam ne mutlu bana. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Kanala abone olmayan varsa kanala abone olabilir. Like atmak isteyen de like atabilir. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.